ERMENİSTAN yirmi sekiz Ekim'de Berde'ye misket bombaları yağdırmış, yirmi bir sivil göz göre göre katledilmişti. O saldırıya ilişkin yeni görüntüler ortaya çıktı. O görüntüleri paylaşıyoruz şimdi sizlerle.
yirmi sekiz Ekim'de Ermenistan'ın Berde'ye roketli saldırısının yeni görüntüleri ortaya çıktı. Sivillere yönelik o alçak saldırıda yirmi bir kişi dünyanın gözü önünde katledilmişti. yetmiş bir sivil de yaralanmıştı. Terör örgütü P K K'nın Ermenistan'ın yanında savaştığı zaten biliniyordu. P K K'dan sonra Fransız aşırı sağcı örgüt üyelerinin de Ermenistan için savaştığı iddia edildi. Bir Su yirmi beş savaş uçağı daha düşürüldü. dört Grad füze sistemiyle çok sayıda mühimmat da imha edildi. sekiz Azerbaycan köyü daha işgalden kurtarıldı.